Evet, ben Mustafa Seyhun İnce, AMZ Zoom'un kurucusuyum. Herkese merhabalar. Arkadaşlar Amazon'da aşağı yukarı 7 yıldan beri satış yapmaktayım. 2018'in yani neredeyse 7 yıl falan oldu. Amazon'da aşağı yukarı 7 yıldan beri satış yapmaktayım. 2018'in Mart ayı gibi civarlarında bu sektöre girdim. Bu sektörde dropshipping yaparak başladım. Daha sonrasında işte online arbitraja, oradan wholesale, oradan private label gibi süreçlerin tamamına hakimim. Yani bu durumda neler yapılıyor, neler oluyor, neler bitiyor hepsini biliyorum. Şimdi aklınızda tek bir soru var. Bu adam neden suspend hizmetini ücretsiz yaptı diye. Fakat bu durum tam olarak böyle değil. Öncelikle bu durumlardan biraz sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bu hizmeti sadece kendi öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde yaptık. Neden yaptık, nasıl yaptık ya da neden bunu yapma ihtiyacı duyduk? Şuradan bahsedeyim şimdi sizlere. Şimdi Amazon'da danışmanlık veren yüzlerce firma var ve bu firmalardan genellikle artık şunu görmeye başladık biz. Öğrencimi suspend ettireyim. Ondan sonra da tekrardan bir oradan ek gelir elde edeyim. Oradan da para kazanayım. İşte şunu yapayım, işte bunu yapayım gibi gibi birçok aldatmacalı yanıtlar, aldatmacalı cevaplar, aldatmacalı sistemler veya video aldatmacalı eğitimler olduğunu gördük. Ve bu eğitimlerin tamamının aslında hiçbir şekilde bir eğitim tabanlı değil ve kişileri yanıltmaya yönelik hareketlerin yapıldığını, Amazon'un aslında bu kadar basit olmadığını ve bu şekilde de devam ettiğini gördük. Bununla beraber insanların güvenleri de Amazon'da işte dropshipping yaparsanız suspend olursunuz, işte şöyle olursanız işte bunu olursunuz, işte böyle olursanız bunu olursunuz gibi bir korku temelli, tamamen korkuya dayalı olan bir hizmet gittiğini gördük. Ve şimdi biz şunu söylemek istiyorum sizlere. Neden böyle bir şey yaptık? Çok basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi buradaki danışmanlık şirketleri öğrencilerini suspend ettiriyorlar veya bilinçli bir şekilde de suspend olmalarını sağlıyorlar. Bunu neden ilk biz verdik ya da neden ilk biz yapıyoruz? Zaten bu Türkiye'deki eğitimleri de her şeye bir ilki direkt otomatik olarak biz koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Bu firmalar genellikle sizlere ücretsiz eğitimler veriyorlar ve böyle gözü kapalı bir şekilde yapılan işte şöyle para kazanacaksınız, böyle para kazanacaksınız dedikleri için ya da şöyle arabalar aldım, bakın böyle yatlarda biniyorum, bakın böyle tekneleri sürüyorum, işte yok şuna yapıyorum, yok bunu yapıyorum, şu kadar dolar ciro yaptım bilmem ne denilen firmaların tamamı aslında bizim gözümüzde birer fasofiso. Sonuç olarak biz de ne dedik? Dedik ki kardeşim biz tamamen AMZ Zoom olarak vizyonumuzda öğrencimiz suspend olmasın, direkt satışlarına girişsin, nasıl hareket edeceğini bilsin, nelerle ilgileneceğini bilsin, hangi durumlarda nasıl ilerleyebilecek olduğunu görmelerini istedik. Ve bu şekilde biz de öğrencilerimizi aşağı yukarı 2,5 yıl önce AMZ Zoom firmasını açtık.
Çünkü bu kadar mağdur kişiyi gördük ve hesapları kapanıyor, suspend oluyor, paraları içeride kalıyor. Dedik ki arkadaşım biz buna bir son verelim yani. Çünkü bu kadar insan mağdur. Kardeşim ben senin yanındayım. Ama danışmanlar sizin yanınızda olmuyorlar maalesef. Onların tek derdi, imanı para. Çünkü sen ona bir eğitim ücreti veriyorsun ve bu eğitim ücretinden sonra ise bir suspend oluyorsun ve tekrardan ona gidip suspendini açtırıyorsun. Biz de dedik ki kardeşim biz böyle bir firma değiliz. Biz buradaki insanlara suspensiz bir şekilde dropshipping nasıl yapılır, online arbitraj nasıl yapılır veya herhangi bir şekilde kötü bir şey olduğu zaman biz öğrencimizin yanında nasıl durabiliriz ya da öğrencimizin buradaki aksiyonlarını nasıl alabiliriz gibisinden bir konuşma gerçekleştirdik. Sonuç olarak da ortaya böyle bir şey çıktı. Yani ne demek istiyorum kardeşim? Biz size gerçek anlamda e-ticaret nasıl yapılır öğretmek istiyoruz. Ve bu sonuçtan da sizlere dikkat ettiyseniz sosyal medyamızda hiçbir zaman araba kullanmadık. Para kullanmadık. İşte şunu yapmadık. İşte yatlarda gitmedik. İşte Dubai'de fotoğraf çekilmedik. Ne yapıyoruz? Biz sizlere düzgün bir şekilde e-ticaret anlatmaya çalışıyoruz. Doğru mu? Doğru. Ya bizim amacımız bu. Sizin suspend olmadan satışlarınıza düzgün bir şekilde ilerleyebilmeniz için biz sizin her daim yanınızdayız diyoruz. Fakat şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Hani başımızdan geçen birçok olay var. Danışmanlık şirketi öğrencisini bilinçli bir şekilde suspend'e sürüklüyor. Peki bunları daha önceki serüvenlerimde anlattım. Hatta Amazon danışmanlıklarının karanlık yüzleri bölümünde de anlattım arkadaşlar. Şimdi sizlere şunlardan bahsedeyim. Başımıza gelen birkaç olaydan bahsedeceğim. Bir firma tutuyor öğrencisine diyor ki, öğrencisi geliyor ve diyor ki işte ben satış alamıyorum, az satış alıyorum. Kardeşim ürün yükle. Yani yapman gereken tek şey bu, ürün yükleyeceksin. Sistematiği bileceksin, stratejini bileceksin. Ona göre oturtacaksın ve ona göre de satışlarını gerçekleştireceksin. Şimdi sen ne yapıyorsun canım kardeşim? Evet, danışmanlık şirketi diyor ki tamam satış alamıyorsun. Ben sana en kolay yönden bir strateji geliştirdim ve bunu sana empoze edeyim. Tamam mı? Tamam. Ama güvenlik sıfır. Şimdi güvenlik sıfır olduğu zaman olay şuna dönmüş oluyor. Öğrenci belirli bir nebze satışını gerçekleştirmiş oluyor ve arkasından da hesabı direkt otomatik olarak suspend oluyor. Bu dropshipping politika suspend olarak gelmiş. Ve öğrenci direkt tabii bir paralı olduğunda bu suspend'ini duyunca, ki arkadaşlar şimdi şunu da bilmenizi istiyorum. Bir ihlal aşağı yukarı kaldırma ücretleri 70 dolarla 150 dolar arasında değişiyor. Bununla beraber de işte 3 asin suspend'i geldiği zaman 500 dolarla 1000 dolar arasında, işte fikri mülkiyet suspend'i geldiğinde de aynı şekilde, fair price suspend'i geldiği zamansa işte 1000 dolar seviyelerine kadar çıkabiliyor. Yani bu seviyeleri ya da bu fiyatları bakın çok basit bir şekilde konuşuyorum sizlerle. Hani ve gerçek anlamda konuşuyorum.
Evet, bizim Suspend Playing Team'den aldığımız haberlerin doğrultusunda bu videoyu çekiyorum aslında. Evet, ben de AMZ Zoom'un kurucusuyum ve Suspend Playing Team'de firmamıza ait olan bir yapı, bir topluluk, bir suspend ekibi. Ve şimdi sizler de şunu gördük. Yani hesap suspend olmuş, açılmıyor ve içeride para kalmış, hesap blokelenmiş. İçeride aşağı yukarı 35 bin dolar var. Bunun yanı sıra bunun gibi birçok öğrenci var. Yani 15 bin dolar kalan var, 4 bin doları kalan var, 9 bin doları kalan var vesaire vesaire. Onlarla beraber şunu da gördük. Danışman öğrencisinin tekrar suspend olmasını istiyor. Neden? Çünkü tekrardan bir aksiyon alacak ve bunun için de para alacak öğrenciden. 700 dolar istemiş. Ve demiş ki sizin işte şuradaki mağazanızdan fair price suspend oldu. Niye? Low price veya high price konumlarına geçerse fiyatlandırmalarınız Amazon tarafından suspend edilebilir. Bu durumda öğrenci gitmiş otomatik olaraksa tabii demiş buyurun açın, kaç para? 700 dolar. Şimdi sen bu öğrenciden 20.000 TL eğitim ücreti aldın. Ondan sonra da bir 700 dolar daha aldın. Ne yapıyor? 18 bin, 19 bin, 20 bin lira da o yapıyor. Demiş ki bu böyle olmuyor. Almış. Yani çift eğitim ücreti gibi bir şey ödemiş. Ve arkasından başka bir danışmanlık şirketi ilişkilendirme suspend'i almış bir bilgisayardan tekrardan bir satıcı hesabı açmaya kalkmış. O da aynı şekilde kendi hesabıyla ilişkilendirilmiş. Ve tekrardan aynı şekilde demişler ki biz sizin üzerinize bir İngiltere şirketi açalım ve onun üzerinden de devam edelim. Tekrar hesap suspend oluyor. Ne oluyor bu sefer de? İngiltere şirketi açılmış. Arkasından ilişkilendirilen hesaplarla, eski hesaplarla tekrardan bir ilişkilendirme suspend olmuş. Bir de tutmuşlar bunun üzerine eğitim ücreti almışlar. Ablamız bir anda <laughs> ne umdu ne buldu derken 70 bin lirada bir anda danışmanlık şirketine vermiş oluyor. Arkadaşlar, Amazon'da satış yapacaksanız önce belirli bir nebzeyi, belirli bir sistematiği öngörmeniz lazım. Yani ne demek istiyorum burada? Bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani zamana yaymanız gerekiyor mağazanızı. Bir anda ben uçayım, kaçayım, hemen satış gelsin, şöyle yapsın, şöyle para basalım. Böyle bir şey yok. Gerçekten bakın böyle bir şey yok. Bu doğrultuda öğrenciler de mağdur, danışmanlar para kazanmış. Herkes mutlu, herkes yolunda. Biz de ne yaptık? Dedik ki canım kardeşlerim, canım arkadaşlarım, sizin suspend hücre, yani eğer bizim öğrencimiz olursanız, sizin tamamen danışmanlık, çünkü biz sizlere bir eğitim veriyoruz ve ne için bu eğitim veriyoruz sizlere? Siz bize para verdiniz, ne için? Para kazanmak için bir eğitim verdiniz.
Doğru mu? Doğru. Sonuçta sen ne yapıyorsun? Suspend ettiriyorsun öğrencini. Biz dedik ki biz öğrencimizi bakın suspend ettirmiyoruz. Suspend olmamaları için uğraşıyoruz. Ve bu durumda ne yapıyoruz? Nasıl hareketler yapıyoruz? Nelere dikkat ediyoruz? Amazon'un bize söylemiş olduğu sistemler, politikalar neyse buna göre hareket etmiş oluyoruz. Gibi gibi birçok şekilde buradaki davranışlarımıza, hareketlerimize, kurallarımıza, politikalarımıza aykırı bir şekilde hareket etmeden satışlarımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunun doğrultusunda da öğrenci para kazanmış oluyor, biz para kazanmış oluyoruz. Sistemden de çeviri yapıyor parasını ve o mutlu, biz mutlu gidiyoruz. Neden ücretsiz yaptık? İşte bu sebeplerden dolayı biz suspend hizmetlerimizi ücretsiz yaptık. Ama sadece kendi öğrencilerimize. Bunun sizlere birçok sebebini de biraz önce anlattım. Yani danışmanlık şirketlerinin bilinçli bir şekilde suspend ettirmeleri öğrencilerini, aynı şekilde dropshipping politikalarına uygun olmayan satışlar yaptırılarak veya stratejiler yaptırılarak bu tarz hesapların politikaya aykırı bir şekilde olduğunu, onun yanı sıra da öğrenci tabii ki de bir yerde bir şey izlemiştir, unutmuştur, bir videolu eğitim vermiyoruz. Hatta bizim videolu eğitimlerimiz de kişilere özel videolu eğitimler. Yani bunu da söyleyeyim. Yani şimdi öğrencimiz gelmiştir, bize diyebilir yani hocam siz bana anlattınız ama ben bunu unuttum, ben bunu kaçırdım. Doğru mu? Doğru yani. Bu müşterinin ya da öğrencimizin her ne olursa olsun bir bilgisi herkesin sınırlıdır. Ve sonuç olarak da biz ne yapıyoruz? Bu öğrencimize bir video çekiyoruz. Evet, videoda anlattı. Belki kaçırdı orayı. Belki biraz daha sormak istedi. Tekrar bizi arayıp sorabiliyor, konuşabiliyoruz. Sorun değil. Bu problemlerini çözebiliyoruz. Yani sadece kendi öğrencilerimize veya bizden eğitim alan öğrencilere eğer suspend olurlarsa suspend hizmeti ücretsiz bir şekildedir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de eğer benim dediklerime katılıyorsanız